Selam gençler, ne haber, nasılsınız? Bu videoda sizlerle beraber Minecraft çakma en kötü oyunlarını deneyeceğiz. Bu arada beni tanımayanlar için ben Sukarpuzu arkadaşlar. Ben Sukarpuzu, Minecraft tarafında güzel içerikler üreten ve hep beraber eğlenmemizi sağlamaya <laughs> çalışan bir YouTuber'ım. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hadi sizi bekletmeden hemen videomuza geçelim. Ve arkadaşlar ilk sitemize girdik. Sitemiz o kadar abi, bu site ne? <laughs> Bu site ne? Bu site ne? Çok isimlere bak. Sandbox hayatta kalma, Sandbox huzurlu, Sandbox yaratıcı, bir blok <laughs> alan, doodle küpü, yatak örtüleri. Abi yatak örtüleri. Bu oyunun yazımı çok beni benden aldı açıkçası. Ben çok düştüm oyunun yazımına. Neyse biz şöyle deneme amaçlı neye girelim abi? Ben açıkçası yatak örtüsü <clears throat> yani bed varsa çok merak ettim. Şöyle hemen girip bakmak istiyorum. Hani en fazla ne olabilir ki? Sonra oyunumuza başlıyoruz ve map void var şu an. Ahoy! <laughs> Abi oyuna bak. Oyuna bak oğlum, bu nasıl oyun lan? O oyun gözüme çok güzel geldi. Ve bizim karakterimiz abi, karakterimiz yok. Ben hayal etmeyeyim şu an. Abo oyun abo çok garip abi. Ben Minecraft'ı bırakıp bunu oynarım. <laughs> Abi oyun aşırı iyi. Çok aşırı iyi yapmış abi bunlar. Buna çakma, yani çakma denebilir mi ya? Abi yok abi, buna çakma denilemez. Şuna baksana, o harbi çok şirin bir şey olmuş. Şu, abi şu tasarımlara bir bak. Minecraft'ın 8 bit versiyonu gibi çok güzel yapmışlar. Dur şurada hemen shop'umuzu açalım ve buradan 6 tane, bu ne abi? Aa. Bu ne? B ile de shop açılıyor. E ile de shop açılıyor. Aa. He, itemlerimiz burada. Şimdi 24 tane bir tane kılıç aldım ve birazcık da abi yün almam lazım ya. Almam lazım değil mi? Nasıl yol yapacağız? Ya inşallah bunun mekanikleri çok da kötü değildir. Abi bu mekanikler çok ne? Bu ne böyle, bu nasıl bir mekanik? Adamların oynayışa bak. Evet, ben de bir Bedwars prosuyumdur. <clears throat> Yani bunu bilmeden oynuyorsunuz. Hemen hemen çıkıyoruz çıkıyoruz ve abi yetişemez miyiz? Atlasam.
Abi <laughs> başaramadık abi. Bunlar yolu nasıl yapıyor? Aa, abi. Abi siz yolu... Hayır. Hayır. Yine öldüm. Yine öldüm. Yol yapma işini hiç sevmedim. Evet, bu yol yapma işini hiç sevmedim. Şöyle birazcık da bok edelim yollarını. Geçtiniz mi? Nasıl geçtiniz lan? Aa, yine mi ya, yine mi? Neyse. Şöyle ilk oyunumuzu ben 10 üzerinden 8 puan vermek istiyorum. Açıkçası aşırı beğendim. Her yerden bir de reklam çıkmasa abi aşırı güzel olacak ama her yerden reklam çıkıyor. O zaman isterseniz diğer oyunumuza hemen geçelim. Abi diğer oyunumuz. Abi bu şarkı ne? Bu şarkı ne? Bu ne? Bu ne? Abi. Seven to Survival, Sand to Survival. <laughs> Ah ah. Şunu bir oynayalım. Çok kötü görünüyor ya. Videomuza ne diyelim? Şöyle. Abone ol. Evet, abone olmayı unutmayın. Ve burada standart, ada, flat, snow, tundra ve high. Aa, çok iyi lan. Şöyle bir adaya ışınlanalım o zaman. Ne diyorsunuz? Abi bu ekran ne? <laughs> Bu ekran ne? Ve ooo. Oo. Abi ne oluyor? Ha, oyunun sesini kısmak istiyorum. Oyunun sesi. Kapan. Ha. Ah kulaklarım Ah kulaklarım. Kulaklarım. Ve hemen diğer oyunumuza geçtik abi. O oyun çok rezildi. O oyuna 10 üzerinden -1 veriyorum. Çok kötüydü. Ve yeni bir oyunumuz daha açıldı. Bu oyunu bilmeyen yoktur. Classic Minecraft. Abi bu eskilerin en iyisi ya. Ben eskiden Minecraft'ın olmadığı zaman, crack indirmeyi bilmediğim zaman buradan oynuyordum. <clears throat> Bu arada crack indirmek çok kötü arkadaşlar. Sakın yapmayalım böyle şeyler. Ve abi bu oyun kalitesi aa. <laughs> Bu ses ne? Bu ses ne? Abo. <laughs> Ama abi yok, bu oyunun ses paketleri aşırı güzel. Ben bu oyunu seviyorum abi. Harbiden çok hoşuma gidiyor ya. Şöyle birazcık blok koymak istiyorum ve elimizde mantar var. Şöyle birazcık etrafı süsleyelim. <laughs> Abi şunlara bak. Şunlara bir bak. Bu ne? <laughs> Ve ben oyuna ilk girdim abi şunu anlamamıştım. <clears throat> Blok yerleştirmek için sağ bir kere basmanız lazım. Sonrasında normal kliğe basmanız lazım. O diğer türlü blok yerleştiremiyormuşuz. Ben bunu sonradan öğrendim. Ya kafayı sıyırdım. Aa dedim lan diyorum bunu niye koyamıyorum blokları. Neyse abi ben şöyle bir tane ev yapmak istiyorum. Şimdi şöyle 1, 2, 3, 4. Şimdi şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Buradan da 1, 1, 1, 2, 3, 4. Tamam, çok güzel. Şimdi buraları bir şöyle kapatmak istiyorum. Abi klasik <laughs> köy evinden biraz farklı oldu sanki. Şunları nasıl kıracağım ben bunları? Aa kıramıyorum. Ha. Ha kırabiliyorum. Evet çok güzel. Çok güzel, çok hızlıyım. Tık tık tık. Aa koyamıyorum. Heh. Tamam oldu oldu. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4. Sanırım 4 müydü? 4'tü galiba. Şöyle 1, 2, 3. <laughs> Aa, abi benim build'im neden bu kadar kötü? Neden bu kadar kötü? <laughs> Aa, Mojang beni görse Minecraft'ı siler yemin ediyorum. Abi şu build'e bir bak. Bari şuraları doldurayım. Evimizi yapabilelim. Çok kötü bir yere ev yaptım. <laughs> Şöyle. Şöyle bir de benim yukarı çıkabilmem lazım. Hadi. Heh. Heh, tamam. Şimdi buraya şöyle bir tane duvar. <clears throat> Şöyle 1, 2, 3. Şöyle 3. Hadi 3 ama 3, 4, 5. Evet. Şöyle 1, 1 şöyle 2, 3, 4. Ha 4 de evet. Ama burada bir <laughs> bu terslikte bir iş var. Bu terslikte bir iş var. Aa ben bu tarafı fazla yapmıştım. Aa. Neyse dur şöyle o zaman koyalım. Heh. Şimdi şöyle şöyle. Şu taraf birazcık boş. Ya birazcık ne abi neyse. Şimdi şunu kır. Şunu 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 kır. Sonra şunu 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 yerleştir. Evim çok güzel. Tarihteki en güzel ev ya.
Baba şu eve bir bak. Çok güzel. Şimdi şöyle bir tane merdiven. Evet, istediğim gibi oldu, kesinlikle çaktırmıyoruz. Bunlar şöyle, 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 şöyle. Burayı şöyle kapatalım. Bence gayet güzel oldu. Evet, bence <laughs> gayet güzel oldu. Bu oyuna puanım 10 üzerinden 5. Çünkü bu oyun gerçekten ben de çok severek oynuyordum. Ve hala da abi ne kadar oynamasam da seviyorum. Haydi diğer oyunumuza geçelim. Abi diğer oyunumuz da bambaşka bir seviye. Şuna bir bak. Abi Werewolf ismimiz Alaaddin <laughs> Alice. Anonymous olmak istiyorum ben. Ve ismi de sallayacağım. Play dedim. Aha açılıyor. Aha aç. Oo. Oh my god. Oh my god bro. Bro niye kasıyorsun? Niye kasıyorsun? Niye kasıyorsun? <gasps> Silahım var. Silahım var. <laughs> Silahım var. Silahım var. Silahım var. Hani kimse yok mu? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Evet. Köylüler sizden vergi <clears throat> şey canınızı alma. Aha. Aha buldum, bir kişi buldum. Gel buraya. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Seni öldüreceğim. Zombiymiş bu. Ha yok, bu zombi değilmiş. Aa, öldüm. Hayır. Öldüm. Neredesin lan? Oo bu ne? Bu ne? Bu ne? Oo Uzi mi aldım? Bu ne lan? Of tarıyorum be. Nerede? Aha AK, aha AK, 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 aha. AK. <laughs> Oy. <laughs> Oğlum bu oyun ne kadar eğlenceli bir oyun böyle. Aha, aha bu ne? Aha tüfek var. Aha tüfek de aldım ama tüfek ya elime tüfek. Ah, bomba. Ama neyse boş verelim. Şimdi Wolf'cum neredesin? Canını acıtmayacağım. Gel buraya. Neredesin? Abi adam. O ne lan? O ne lan? Dur hemen çıkıp bakmak istiyorum. Bu ne? Bir oyuncu mu bu? Ha bayrakmış. Bayrakmış.
Ve abi çok garip oyun ya. Ama hoşuma gitmedi de değil yani. Ama şurada biri var şurada. Aha, aha orada. Orada gördüm. Yaktım lan seni. Ha, düşüyordum. Ha, düşmedim. Yaktım lan seni. Gel lan buraya. Sen beni nasıl öldürürsün ha? Neredesin lan? Sen beni nasıl öldürürsün? Hayır, batıyorum. Kaptan, batıyoruz. Aha, öldü. <laughs> Lootlarını da şöyle çalalım. Çal abi. Hepsini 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 hepsini. Aa, bu abi bu onlar bu onun mu? Abi çok da umurumda. Al gitsin hepsini. Al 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 al. Şunları da al. <laughs> İntikamımı alacağımı söylemiştim. İntikamımı aldım. Neredesin lan? Ve şey sanırım benden korktu. Evet, galiba benden korktu AKM olduğu için. Sanırım benden birazcık ufakcık korktu. Ve bunu da artık şöyle kapatalım. Arkadaşlar, benim bu oyuna puanım 10 üzerinden 7 idi. Çünkü çatışma var ve başka oyuncular da var. Aşırı güzeldi bana kalırsa. Ben bu oyundan bu kadar yani eğlenceli olmasını beklemiyordum. Şimdi hemen hadi gelin diğer oyun. Abi diğer oyunumuz da yani <laughs> o oyun yani o söyleyebiliriz. <laughs> Oyun yani bu o kadar. Ve aha açılıyor. Aha açılıyor. Aha açılıyor. Aha açılıyor. Abi bu surat ne? Bu surat mı? Bana pek masum <laughs> gelmedi abi bu surat. Bu surat bana hiç masum gelmedi. Aha, Mojang yazısı geldi. Niye yeşil abi? Aha, düzeldi. Ve content warning. Evet. Aa, mushroom. Developer X. Pigman. Pig. Tamam, bunu alalım. Ve hemen şöyle yeni bir dünya. Load Apex file. Import one. Oo, dünyalarımıza şey atabiliyoruz. Çok iyi lan. Ama biz aktarmayacağız. Biz şöyle hardcore var. Hardcore, hardcore, hardcore. Çok merak ettim. Çok merak ettim. Çok güzel duruyor.
Ve açıldı. Abi adamlar Minecraft'ı bildiğin kopyalamış. Aynısını almışlar lan. Oğlum bu ses ne? <laughs> Ses kalitesine bak. Her şey okey ama bu ses kalitesi abi kötü ya. Şöyle biraz koyun öldürelim. Öleceksin koyun. Öleceksin. Öldürdüm, sen de öleceksin. Ha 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 ha. Ve aa çok oğlum çok garip lan. Adamlar bildiğin Minecraft'ı almış lan. Aynısı. Bir sürü coin kestik. Hadi biraz odun. Ha? Neyse. Birazcık şöyle odun kesmek istiyorum ben. Abi adamlar her şeyi kopyalamış. Envanter falan her şey aynı. <gasps> Her şeyi kopyalamışlar lan. Her şeyi. Oha. Ve 60 FPS alıyorum. Oo, adamlar baya baya her şeyi Adamlar ciddi ciddi hepsini dızlamışlar. Hepsini. Lan niye attın? Aa doğru, eski sürümler yere atıyordu. Neyse biz şöyle alalım. Ve bunlar da yere atacağım değil mi? Evet. Şöyle abi bir taş yapalım. Hemen bu oyundaki amacımız demir bulmak olsun. Ben şöyle hemen demir bulmaya çalışacağım. Abi çok garip geliyor şu an ya. Bildiğiniz Minecraft oynuyoruz ya. Dümdüz bildiğimiz Minecraft. Aşırı gerçekçi. Şöyle 10 tane bana yetecektir ya, değil mi? Yani evet. Ha? Herobrine abi. Abi. <laughs> Sanırım Herobrine gelecekti. Ben biraz korktum orada da gelmedi ya. Üzüldüm ya. Abi kırdın bizi. Biz burada seni bekliyoruz. Tonlarca çocuk, sen niye gelmiyorsun? Neyse şöyle bir tane de balta yapacağım. Ve abi bunlara artık ihtiyacım yok. Bana siz lazımsınız. Ha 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 ha. Şöyle birazcık odun toplayacağım ve hemen madene ineceğim. Hemen. Ya abi açlık barım gitmiyor hardcore olmasına rağmen.
Neyse şöyle hemen aşağı bir kazalım. Hemen hemen aşağılara in ve demir buldum. Demir buldum. Demir buldum. Demir buldum. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi demirimizi alalım. Aa, crafting'imi yukarıda bıraktım. Neyse. Şöyle bir tane yapalım. Şöyle koyalım. Yetiyor muydu ya bu? Yetmiyor. Bir tane daha ve tamam. Şimdi yetiyor olman lazım. Evet, yetiyor. Koydum buraya. Böyle attım ve ha? Just energy. Ha, tamam, anladım. Ve demirimizi aldık ve başardık arkadaşlar. Demirimizi aldık. Hemen dur, şu demirimle yukarıya gururlu bir şekilde çıkmak istiyorum. Hemen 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 hemen. Ve bunu da ölüp hemen bitirmek istiyorum da ama ölebilir miyiz ki acaba ya? Ben pek ölebileceğimi sanmıyorum. Aslında hardcore olduğu için yüksek hasar alıp ölmemiz lazım da. Bilemedim. O zaman arkadaşlar ölmem diyorsanız like atın. Ölürüm diyorsanız da abone olun, bakalım hangisi olacak. 1, 2, 3. Ve ölmedim. Hayır. <laughs> O zaman haydi artık tüm oyunlarımızı denedik. Bir normal ekranımıza geçelim. Ve arkadaşlar sizinle beraber bugün Minecraft'ın en kötü çakmalarını denemiş olduk. Açıkçası ben bu videoda çok fazla eğlendim. Bu tür oyunları denemek çok hoşuma gidiyor. Bir sonraki videoda eğer bir fikriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada <laughs> kanalıma abone olup video like atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.